Fenerbahçe Viktor Gyökeres'i transfer etmek istiyor. Galatasaray'ın Osimhen transferinden sonra Fenerbahçe misilleme olarak Viktor Gyökeres için kolları sıvadı. Sarı lacivertli ekip İsveçli süper yıldız için 60 milyon euroluk bonservisi ödemek için hazır. Geçtiğimiz günlerde Gyökeres ismi Arsenal ile anılmıştı. Ancak topçular bu transferi bitiremedi ve devreye Fenerbahçe girdi. Fenerbahçe'de ise teknik direktör Mourinho başkana Gyökeres'i yakından takip ettiğini ve bu transfere onay verdiği öğrenildi. Süper Yıldız'ın ise tek isteği yıllık 10 milyon euroluk maaş. Fenerbahçe bu transfer için sponsor arıyor. 27 yaşında İsveçli golcü Sporting Lisbon formasıyla çıktığı 102 maçta 97 gol atarken 17'de asist yaptı. Sizce Fenerbahçe'nin Gyökeres transferi mantıklı mı? Düşüncelerinizi bizler ile paylaşıp kanala abone olmayı unutmayın.